Merhaba, ben Muammer, Bozköy İlkokulu ikinci sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, ben Nehir. Bozköy İlkokulu ikinci sınıf öğrencisiyim. Işıldayan geleceğimiz için enerji tasarrufu projesinde yer almaktan çok mutluyum.
Merhaba, ben Meryem. Bozköy İlkokulu ikinci sınıf öğrencisiyim. Proje, projeye sayesinde enerji tasarrufu konusunda da daha bilinçli davranıyorum. Ben Ali İhsan, Bozköy İlkokulu'ndan ikinci sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, ben Sümeyye. Bozköy İlkokulu ikinci sınıf öğrencisiyim. Proje sayesinde enerji tasarrufu konusunda daha bilinçli davranıyorum.
Ben Ezgi, Bozköy İlkokulu'ndan ikinci sınıf öğrencisiyim. Isıldayan geleceğimiz için enerji tasarrufu projesinde yer, al- yer almaktan çok mutluyum.